Şimdi yumurtayı açma vakti bakalım içinden ne çıkacak. Hadi Masal. Sen de açmaya çalışsana kızım.
Atamıyorum.
Açamıyorsun. Annen de açamıyor emin ol.
Bir tane bıçak getirsene. Hatta bir denesene açmayı bakayım açabilecek misin?
Aa bak üstünde de Barbie var gördün mü Masal? Bak Barbie'nin gözlerine bak.
Atamıyorum.
Barbie'nin gözlerine bak masmavi. Aa gördün mü? Bu kızın adı ne Masal?
Hmm, Barbie.
Barbie. Evet bu kızın adı Barbie.
Evet bakalım içinden neler çıkacak.
Hadi bakalım yumurtamızı açıyoruz. İçinden neler çıkacak.
Hadi aç bakalım yumurtayı şimdi.
Hadi aç bakalım. Biraz aha açtı.
Aha.
Oha içinde bir sürü şey varmış.
Masal bu ne? Bir yüzük. Tak bakalım.
Bakalım. Aa bir yüzük.
Tak bakalım.
Hamur.
Ne o?
Yengarik hamurlar var burada.
Rengarenk hamurlar var. Evet.
Hadi hamur yapalım.
Başka ne var?
Bu ne?
Başka ne var? Lego mu? Masal elindekiler ne?
Yeganak.
Yap bakayım.
Legolar.
Yap bakayım Legoları.
Masal bu ne?
Yapışkan bir Evet yapısı bırak da bunu da yap.
Hayır bu yapboz. E, Yapbozu bıraktım tamam.
Hadi hamur at.
Hamuru açalım. Aç annesi hamuru. Aa bu da ne?
Bundan
Oha bir saat.
Takmak.
Masalı var bir saat çıktı. Hem de üstüne istediğini yapıştırabiliyorsun. Oha. Masal şunun adı ne?
Bu ne kızım?
Bu ne kızım? Kaykay mı o yoksa?
E, hayır.
Kaykay o.
Aa bu da hamur bunun üstüne koyuyorsun Barbie çıkıyor şekli.
Evet.
Gördün mü? Çok güzelmiş değil mi?
Sanki öyle değil ama.
Sanki ters koydun kız.
Biraz aç bunu hamuru. Aç birazcık sonra bunu yap üstüne yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Tamam şimdi çek. Aha.
Bakalım.
Olmadı. Burada da bir bulmaca gibi şey bir şey var.
Lego.
Lego.
Stickerların da var.
Hani köpek kedi evini de göster. Hadi onları da getir oyuncaklarını da getir buraya tek tek koy bakayım.
Onları kim almış sana?
Teyze.
Sürpriz mi yapmış?
Teyzesi.
Hadi maması.
Kedi maması.
Kedi maması.
Sonra hapse.
Hapse. Evet bunun adı hapse.
İlaç.
O neymiş?
İlaç.
İlaç mı? Aa, ked...
Kayık.
Aa bakalım kemik, kamık.
Kemik.
Şampuan.
Şampuanımız. Kedi şampuanımız mı o?
Kaydılar.
Aa kedi kaydırağımız da var bizim.
Sonra
Doktor ondan.
yine
İğneyi de getir.
kontrol etmek kolay.
Kontrol etmek kolu. Tamam.
Hadi şimdi bu yeşil hamur.
Hani kedin nerede senin?
Ha. Oha! Bu da mı?
Hadi onları bir kaydırdan kaydırsana.
Oha bu da mı?
Hayır bunu.
Ben açıyorum.
Tamam bir kaydır kaydıraktan kaydır onları.
Sen onları bir kaydır.
Anne sana hamurları da açacak. Kedileri kaydır. Oha iki tane kedi.
Kaydı.
Kaydı tamam.